Merhaba, gün içerisinde kısa bir video ileteyim istedim arkadaşlar. Sabahleyin video iletemedim. Aşırı bir yoğunluk var. Talep devam ediyor. Yine altın tarafında özellikle e, muhtemelen E Y T tazminatlarını alan kişiler T L'leriyle geliyor. Yüklü bir T L şu an baskını var diyebilirim genel itibariyle ve şu an gram altın T L bin üç yüz elli yedi T L'den gevşemiş vaziyette satışını gerçekleştiriyoruz. Sabah saatlerinde bin üç yüz yetmiş üçten açmıştık. Bunun yanı sıra ons altın, orada da bir gevşeme var. iki bin seviyelerinden bin dokuz yüz seksen beş seviyelerine kadar gevşemiş durumda. Bunun yanı sıra e, dolar T L'de baktığımız zaman orada da bir gevşeme var. yirmi bin üç yüz elliden satışını gerçekleştiriyoruz ve Euro T L'de yirmi iki otuz altıdan genel itibariyle satışı gerçekleştiriliyor vaziyette. Sterlin T L'de de ciddi bir düşüş var. yirmi beş bin beş yüzden yirmi beş bin üç yüze gevşemiş vaziyette. Genel itibariyle piyasadaki durum gevşemelerin olduğu işin açıkçası. Bunun yanı sıra senetler, yani borsamızla alakalı duruma baktığında yarım puanlık bir artış var ama bu artış kısa süreli, kısa soluklu olacak gibi duruyor. dört bin sekiz yüz şu an seviyesinde, dört bin sekiz yüzün altında devam edecek gibi duruyor. Günü eksiyle kapatabileceğimiz durumu ortada diyebilirim. Genel düşüncem bu yönde. Kripto paralarda artış devam ediyor. E, dün itibariyle bir artış vardı biliyorsunuz. Şu, bu, şu an stabile döndü diyebiliriz genel, genel itibariyle. yirmi dokuz bin yedi yüzden yirmi sekiz bin sekiz yüz yetmiş fiyatından Bitcoin ve altcoin'lerde de ufak miktarda da artışlar gözlemlenebiliyor. Genel itibariyle piyasa pozitif tarafta, fakat tabii ki düşümler ve alım fırsatları ge-, gele-, gelebiliyor. Buna dikkatli olmakta fayda var. Yatırımlarımızı bu şekilde yaparsak sağlıklı şekilde yatırımlarımızı gerçekleştirmiş oluruz. Herkese sağlıklı, bereketli, bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.